Bu dinsizler unutuyorlar. Siz bu dini tahrip etmeye çalışıyorsunuz ama bir gün bir tehlikeyle bu vatan karşılaşırsa sizin hayatınızın kurtulması da bu dinin ayakta kalması sayesinde olur. Mustafa Kemal'in icraatını düşünün, yaptıklarını düşünün. Burada dini tahkir edişini, reddedişini görün. Bir başarı elde edebilmek için din adamlarıyla yürüdü. Dini kullandı. Dualarla meclis açtı. Başka türlü kitleyi harekete getirmek mümkün değildi. Bu ülke istilaya maruz kalsa, düşman taarruzuna maruz kalsa, toprak için herkes ölmez. Ama inandığı manevi değerler için, namusu için, şerefi için, imanı için ölümü seve seve alır. Ey dinsizler! Muhtaç olduğunuz huzura, sükûna, emniyete ancak dindarların dindarlığı sayesinde nail olabilirsiniz. Sizin din karşıtı tavrınız Nasrettin Hoca'nın bindiği dalı kesmesinden farksızdır. Allah size akıl versin, hidayet versin.
Uslan be Halil İbrahim.